Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün HOLO Coin'in analizini yapacağız. Holocoin'de arkadaşlar benim günlükte gördüğüm bir destek direnç noktası var. Bir trend çektim buradan. Yani bir zamanlar direnç rolü üstlenen bu çizgi. Bakın şurada iki kez direnç rolü üstlenen çizgi. Burada 3 kez destek rolü üstlenmiş. Bakın bu seviyelerde Mayıs aylarında. Bir de en son 22 Haziran'da bir destek rolü üstlenmiş. Yani HOLO coin bu seviyeye düşerse çok güzel alım noktası diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama kötü tarafını da söylersek HOLO coin eğer bu destekte tutunamıyorsa, yani tam 50 bölgesine denk geliyor. Yani bura kırılıyorsa Holocoin'de de büyük düşüş gelebilir. Yani Bitcoin'e bağlı olarak hareket edecek. Yani Bitcoin biraz salmaya devam ederse 50'yi denerse çok güzel alım fırsatı olabilir. Yani çok güzel tutundu destek bölgesi. Eğer burada kırılıyorsa yani olumsuz inceleme sonucunda da yani büyük düşüş de gelebilir. Bir de şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Şurada bir düşen trend vardı Holocoin'de. Şu beyaz çizgiye bakarsanız. Bakın şu. Mesela bakın bu kırılıyor. Bakın ne kadarlık yükseliş geliyor. Şuna bir bakalım. Bakın tam şurada kırıyor çizgiyi. %19, yani %20'lik bir yükseliş geliyor, tamam mı? Şimdi şöyle 4 saatlik bakarsak. Şimdi şurada bir düşen trend oluştu HOLO coin. Yani burada bayağı denediği bir düşen trend. Yani bunun kırılımı olursa %20'ye yakın bir yükseliş gelebilir. Yani illa yükselecek demiyorum ama Bitcoin'de olumlu olursa, mesela bu düşen trend kırıldı diyelim. Bitcoin kendisini aşağı atıyor, yükseliş gelmez. Ben Bitcoin olumlu olursa, yani HOLO coin burayı kırarsa güzel yükseliş yapabilir. Mesela buradan %20 yüksel diyelim. Yani mesela buraya kadar belki gelebilir. Yani illa %20 yükselecek diye de bir şey yok. %10 falan da olabilir. Ama bu düşen trend kırıldığında belli bir miktar yükseliş gelebilir. Güzel bir yükseliş. Bunu beklemek gerekiyor. Onun dışında indikatörlere de bakalım arkadaşlar. Onlar ne diyor bizim için? Şuraya Stokastik RSI'yi de açalım. Nerede? Heh, burada. Şimdi Stokastik RSI 4 saatlikte şimdi aşağı salıyor. Biraz salınım yaptıktan sonra yoluna devam edecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Çünkü bakın şurada çok yükseliş yapmış zaten. Tepedeymişiz. Yani burada sinyali vermiş tepeye çıktığı anda. Bollinger Band'ın da üst bandındaymışız zaten. Ya burada salacağını HOLO coin açıkçası söylemiş. Günlükte ne durumda? Günlükte yeşil ikiyiz arkadaşlar. Günlükte daha yolumuz var.
Bollinger bandında daha orta bandına bile gelememişiz. Bakın burada değmemiş bile. Günlükte yolumuz var arkadaşlar, merak etmeyin. Yani 4 saatlik biraz salınımından sonra yola devam diyor holo coin için. Bir de MACD'ye bakalım. Hareketli ortalamaya bakalım. Bir de süper trende bakalım. Şimdi arkadaşlar MACD günlükte A sinyali vermiş. Ne zaman vermiş? 29 Haziran'da al vermiş. 29 Haziran açılışı 59'da yapmış. Ancak 66'ya kadar çıkmış en fazla. 4 saatlikte MACD ne diyor? MACD sata dönecek gibi duruyor 2 mum sonra. Yani böyle bir düşüş olmaya devam ederse 2 mumda MACD de sata dönecek gibi duruyor. Şu an iyi durumda ama biraz salınım yapacak gibi duruyor 4 saatlikte. Şu an temkinli olmak lazım. Onun dışında süper trendde buy sinyalini 63'te veriyor. Ama siz süper trende bakmayın bence. Şu çizdiğim sarı çizgiye bakın. Yani bunun kırılımını bekleyin. Ya da şu 50 bölgesi, yani çok iyi destek üstlenen bir çizgi. Süper trendi de kapatalım. Hareketli ortalama ne diyor bizim için? Şu an kırmızı ortalamada tutunmuşuz. Günlükte ne diyor? Günlükte neredeyiz? Şu bölgedeyiz. Buralar direnç rolü üstlenecek günlükte, yani uzun vadeli olarak. 66, 75, 82 ve 89 seviyeleri gözüküyor. 4 saatlikte de bakın burada turkuaz ortalama çarpıyor. Şöyle bir düşüş oluyor. Burada da direnç rolü 66 ve 75 üstte üstlenecek direnç rollerini. Benim analizim bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.